Herkeslere selamlar efendim. Ben Deniz Mehmet hocanız. Belki de TYT matematiğin en güzel tekrar yöntemlerinden biri Best of TYT'de 21. derse hoş geldiniz efendim. Yepyeni bir konu, yepyeni bir başlık, garanti bir soru var burada. Kümeler başlığındayız. 3 bomba kaynak, 3 bomba soru. Hiç vakit kaybetme, gönder gelsin efendim. Ha bir dakika önce ana sayfamızı açalım. Kümeler. Ben yalnız burada bir giriş denedim az önce, beceremedim. O yüzden bir daha buradan çekiyorum. Tamam, belli oldu bak. 2020'de bir soru, 2019'da bir soru, 2018'de iki soru geldi buradan. ÖSYM affetmiyor, buradan soru soruyor. 3 yıldır da benzer örnekleri soruyor. Biz de aynı benzer örneklerden değişeceğiz, böyle koyacağız önüne. Beraber çözmeye çalışacağız. Çıkarsa bir de affetmeyeceğiz, patlatacağız, geçeceğiz diye cevabı. Tamam. 7 adımda TYT matematikten bir soru. Yalnız çok zor bir soruyla başlıyoruz. Harbiden sağlam bir soru olmuş. Herkesin Kayseri'yi gördüğü bir grupta Kayseri'yi görenlerin kümesi K, Nevşehir'i görenlerin kümesi N, Muğla'yı görenlerin kümesi M. Şimdi herkes Kayseri'yi gördüyse sen de bir küme çizmek istiyorsan eğer çizeceğin tek bir yöntem var, o da budur arkadaş. Kayseri dışarıda alacak, soluğu Nevşehir ve Muğla içeride alacak. Tabi her birine de birer harf atmazsan ayıp edersin. Hepsine de birer harf attık. İfadelerinden hangileri daima doğrudur diyor. Şimdi döndüm bilgilere, tek tek okuyalım. Ela Kayseri'yi görmüş, Nevşehir'i görmemiştir. Şimdi Ela'cığım sen Kayseri'yi gördün. Bir kere zaten herkes grupta Kayseri'yi görmüş. Bir kere A sende var. Neden A'da olabilir? Bu Ela dediğim kişi burada olabilir. Niye? Kayseri'yi görmüş, Nevşehir'i görmemiştir. Nevşehir'in dışında bir yerde olmak zorunda. Ya bu A'da olmak zorunda ya da gidip burada D'de olmak zorunda. İkisinden birinde bizim Ela. Kesin bir şey söyleyemem. Ya A'dadır ya D'dedir. Anlaştık mı? Gel. Dedim ya biraz sert soru. Geldim Banu'ya efendim. Banu efendi söyle bakalım. Ne Nevşehir'i ne Muğla'yı görmüştür. Ya sen Nevşehir'in de Muğla'nın da içinde değilsen dışındasındır. Dışında da tek bir harfle gösterilebilirsin. Sen kesin A'dasın. Bak Banu için kesin bir şey söylüyorum. Kesin A'da. Ama Ela ya A'nın içinde bir yerde ya D'nin içinde bir yerde. Anlaştık mı burada? Güzel, aferin. Gel Tuba. Yalnız tek uğulu. Bunun iki uğulusu var. Çok komik bir film. İzletirim yalnız. <laughs> Çok güzel. Yılmaz Erdoğan. Muğla'yı görmüştür. Ya sen Muğla'yı gördüysen güzel kardeşim Tuğba, ya D'nin içerisindesindir ya da C'nin içerisinde bir yersindedir. Doğru mudur? A'da olamazsın. Orası sadece Kayseri'yi gören. B'de olamazsın. Orası Nevşehir ve Kayseri. O zaman C ve D'desin sen. İkisinden birinde. Kesin. Kesin bilgi yok abi. Şimdi devam. Ela'nın bulunduğu bölgeyi gösteren küme K kesişim M'nin tümleyenidir. Şimdi ben burada maalesef bir daha çizmek zorundayım arkadaşım ki sana daha net bir görüntü vereyim. Şimdi burası Kayseri, burası Nevşehir, burası Muğla. Diyor ki Muğla'nın dışındaki bölge ile, Muğla'nın dışındaki bölge burasıdır güzel arkadaşım. Neyi kesiştir diyor? Kayseri'yi kesiştir diyor. Kayseri zaten bunun tamamını kapsıyor. Yani A ve B'den bahsediyor. Doğru mudur? Diyor ki Ela'nın bulunduğu bölge ya A'dadır ya B'dedir. Ya tamam A'da olabilir de B'de ise ne yapacağız? Buradaki gösterilene göre. Ama Ela B'de değil ki. Ya A'da ya D'deydi. O zaman kesin bir şey söyleyebilir miyim?
Kesin daima doğrudur diyemem bu bilgiye ya. Anlaştık mı? Bak orada çok ince bir ayrıntı var. Geldim Tuğba Efendi'ye. Gel Tuğba Efendi. Tuba Efendi. Tuba Efendi gel bakalım. Kayseri, Nevşehir, Muğla'ya geldim. Diyor ki K'nin de tümleyeni fark, N'nin de tümleyeni fark. Şimdi K'nin tümleyeni dediğinde zaten olayın dışına çıkıyorsun. Farkı N'nin tümleyeninden. N'nin tümleyeni burası. Yani kısaca şuradan bahsediyor bizde. K'nin tümleyeni burası güzel arkadaşım. Tamam mı? Dışı. N'nin tümleyeni, N neresi? N burası. N'nin tümleyeninden farkını soruyor. Farkını. Aa, o sarı bölge değilmiş. Neresi o zaman bu? Harbiden neresi burası arkadaş? Farkı ha içerisi ya. İçerisi şuradan bahsediyor, tamam. Yeşil bölge. Bir an düşündük ama zor bulduk ha. Bunun da diyor M'nin tümleyeniyle kesişimi. M'nin tümleyeniyle de kesişimini kırmızıyla karalıyorum arkadaşım. Aman ya Rabbi, bu ne biçim bir harfe tekabül etti. Burası B harfiydi dikkat edersen. Diyor ki Tuğba B'dedir diyor. Bakalım Tuğba ya D'dedir ya C'dedir. Saçmalama güzel arkadaşım. Yalnız sağlam yorum yaptık ha. Sağlam yorum yaptık. Banu'nun bulunduğu gösteren bölge. Bir dakika Banu'cum. Hemen sana bir bölge ayarlayalım biz buradan. İkinci maddeyi anlayan zaten olayı çözmüştür ya bu soruda. Kayseri, Nevşehir, Muğla'ya geldim. N'nin tümleyeni ile M'nin tümleyenini birleştir. Bak N'nin tümleyeni bunun dışıdır. Ondan sonracığıma M'nin tümleyeni bunun dışıdır. Bunların kesişimi şu bölgelerdir. Bak şu bölgelerdir. Görebildin mi? Peki o dışarı bölgede hangi harf var sadece? Sadece A harfi var. Banu da sadece A harfinde mi oturuyordu ya da bulunabiliyordu? Evet, orada bulunabiliyordu. O zaman yalnız 3 kesin doğrudur ama diğerleri hakkında kesin bir şey söyleyemem. Basarım cevabımı Ceyhan'a. Gönderin gelsin. İkinci soru derim kümelerden. Nereden geldi hocam ikinci soru? Orijinal matematik TYT Matematik Soru Bankası'ndan geldi. Bakalım. Bir otoparkta bulunan araçlar yakıt türü bakımından dizel, benzinli, LPG'li. Hem benzin hem LPG'li olmak üzere 4 farklı türde oluyor. Şimdi ben bu 4 farklı türü bir oluşturmaya çalışayım. Bir kere biz hani iyi kötü araçları da tanıdığımız için şöyle yazabiliriz. Değil mi? Burası dizel olsun. Burası benzinli olsun. Burası benzin artı LPG'li olsun. Ha bir de LPG'li var, özür dilerim. O zaman şöyle yapalım. Buraya LPG'li diyelim, tamam mı? Bir de hem benzin hem LPG'li var. Onun haricinde ortak alan yoktur diyor. Yani bir araba hem dizel hem benzinli olamaz diyor. Böyle bir bölge yok hocam diyor. Hatta hatta üçünü birden taşıyan bir araç özelliği de yok. Bunu da kapat diyor. Hatta hatta bir araba dizel olup bir de LPG'li asla olamaz diyor. Bunu da kapat diyor. Senin elinde belli başlı harfler kalır. A, B, C, D harfleri kaldı. Bak harflendirmek kümelerde olmazsa olmaz yöntemimiz. Bunu yazıyoruz hemen daha soruyu okumadan. Değiştiririz gerekirse, tamam.
Araçların %45'i dizel. Ana direkt burayı verdi bana. Şu cevap dedi ki hocam burası %45'i oluşturuyor. Burada anlaştık mı? Peki tamamı kaç araçların? Tamamı %100. Sen %45'ini kullanırsan araçların yüzde kaçı kalır bizim elimize? %55'i kalır. Bak buranın tamamı %55. İlla harfe de dök dersen ben sana şöyle yaparım. B artı C artı D'ye giderim %55'imi çakarım. Buraya kadar anlaştık mı? Var mı bir problem? Bak bunu yaptım daha. LPG'li diyor %30. <laughs> Yazarız ki LPG'ye bakıyorsun D ve C. Soru bir anda nasıl kolaylaşıverdi? Sen şekli doğru çizdikten sonra soruda hiçbir şey yok. Taraf tarafa çıkarırsam ben buradan B'yi bulurum. B'nin cevabı %25 geldi gençlik. Bak bu B'nin buraya artık %25'imi çaktım. Burada da anlaştık mı? Anlaştık. %40'ı benzinli. Ya benzinli demek B artı C demek. B artı C'ye sen %40 verirsen biz B'yi %25 bulmuştuk. Attık karşıya, C'nin cevabı %15 geldi. Geldim C'ye de %15'imi yapıştırdım. Artık bakıyorum, genel düşünüyorum. 25, 15 daha ne yaptı? 40 yaptı. 55'ten düştüm, ne yaptı? 15 mi yaptı? 30 yaptı. Dur toplayamadım. 30 40 yaptı. 15 yaptı. %15 yaptı burası. Doğru mudur? Sanırım buraya kadar da. Benzinli %40'tı. Dur bakayım sağlıyor mu? 30-40 sağlıyor. LPG'li %30'du. Oo, bütün rakamlar sağlanıyor. Bütün sayılar sağlanıyor. Hiç problem yok o zaman. Bu otoparkta sadece benzin ile çalışan 30 araç vardır. Sadece benzinle çalışan demek tamamı değil tabii ki. Sadece B'nin olduğu bölgedir. Diyor ki %25 olan 30 araç varsa güzel arkadaşım, LPG ve benzinle çalışan, LPG ve benzinle çalışan kaçtı? %15'ti. %15 x'tir. Denklemi kuruyorsun, soruyu bitiriyorsun. 15 çarpı 30 bölü 25 dedim. X'i bulacağız buradan. Cırt sana cırt sana burada kaldı 6. Burada kaldı 5. Cırt sana cırt sana burada kaldı 3. 3 kere 6 18. Seçenekler der ki Denizli yapıştırırsın Denizli'ye. Dönersin şöyle bir öğrenciye. Bakarsın bir yudum kahveden de çekersin tabii ki. Oluyor mu? Bu çok zor değildi galiba. Ama yani şekli doğru çizemedim mi iş gidiyor. Peki gel. Peki gel. Gel kümelerden devam edelim. Günün son sorusu gelsin. Günün son sorusu Şenol Hoca yayınlarının neydi? TYT Matematik Sınav ikizinden. Güzel bir soru daha. Hadi gel. Devam, devam, devam. Aç, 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 aç. Gelsin sorumuz. Şimdi bakıyorsun şekle. Son dönem tam TYT sorusunun benzerlerinden. Yukarıdaki tabloda 5 çiftçinin yetiştirdiği ürünler tikle gösteriliyor. Yani Ahmet dediğimiz abimiz hem arpa hem ceviz yetiştiriyor. Hüseyin arpa bezelye gibi gibi gibi. Bunu anladın zaten. A kümesi arpa, B kümesi bezelye, C kümesi de ceviz olsun diyor. Tamam. Buna göre yukarıdaki tabloda verilen çiftçilerden hangileri taralı bölgedeki kümenin bir elemanı olamaz diyor.
Şimdi biz ne yapalım biliyor musun? Ahmet'i alalım. Burada kümede bir yere yerleştirelim. Ahmetciğim sen ne yetiştiriyorsun? Arpa yetiştiriyorum hocam. Ceviz de yetiştiriyorum. Şimdi hem arpa yetiştiriyorsun hem ceviz yetiştiriyorsun. İkisinin orada bir yerde yer alacaksın. Bezelye? Bezelye yetiştirmiyorsun sen. Bezelyede olmayacaksın. Ya bak bu Ahmet'in yer alabileceği tek bir yer var. Ahmet kesin burada. Buradaki taralı bölgede olmak zorunda. Başka bir yerde olabilir mi? Olma şansı yok. Hem A'nın hem C'nin ortak elemanı burası çünkü. Hüseyin arpa ve bezelye yetiştiriyor ama ceviz yetiştirmiyor. Arpa ve bezelye olacak, C'nin içinde olmayacak. Bizim Hüseyin amcamız ya buradadır ya buradadır. İkisinden bir yerde. Yani iki tarafta bir yerde olabilir. Ben iki tarafa da yazayım be. Tamam. Hüseyin amca da bitti mi? Davut amca gelsin. Davut amca alayını yetiştiriyor. Diyor ki Davut amca beni tam ortak noktaya yaz. Üçünün de ortak olduğu yer burasıdır arkadaşlar. Bak dikkat et, hem B'de var hem C'de var hem A'da var. Üçünü de yetiştiriyor. Alayını yetiştirdiği için ortaya yazdık. Rüstem dede geldi. Ay dede, dede diyesim geldi Rüstem'e. Rüstem dedeciğim. Bak şimdi arpa ve bezelye mi? Ay. Ya dede deyince. Neyse. Dedemin adı da, iki dedemin adı da Mehmet. Rahmetliler. Allah rahmet eylesin. Gel. İkisini de çok severdim. Rüstem dedem. Arpa ve bezelye. Arpa ve bezelye dedik. Bir dakika biraz daha aldık. Bir dakika. Arpa ve bezelye dedik. A'da ve B'de yer alacaksın sen. A'da ve B'de yer alacaksın. Ha, o zaman sen burada yer alacaksın Rüstem dedeciğim. Ya buradasındır Rüstem dedemiz ya da buradasındır. İki yerde de olabilir ama taralı yerde olduğu kesin. Tamam. Bunu da bitirdik. Davut amcayı hallettik değil mi biz? Hallettik. Davut amcayı yazmışız. Kamil amca. Kamil amca sen neredesin? Sadece ceviz yetiştiriyorsun. Bak Kamil amca senin yerin belli burası. Diyorum ki şimdi Ahmet ve Hüseyin olamaz. Ahmet ve Hüseyin zaten taralı bölgede. Ahmet zaten taralı bölgede. Hüseyin taralı bölgede. Rüstem. Rüstem neredesin? Sen de taralı bölgedesin. Ama bakıyorum Davut ve Kamil amcamız ne yapıyorlar? Onlar taralı bölgede değiller. Vurduk cevabı Ceyhan'a. 3 soruda 3 tane bomba yayını bitirdik arkadaşlar. 3 tane harika soru çözdük. Bence tam böyle sınav tekrarı için biçilmez kaftan diyelim. Bak öyle çok uzun da sürmedi bu sefer. Hani hep diyorsunuz ya hocam çok uzun yapıyorsunuz. Biz bunu sınavda nasıl çözeceğiz? Hem anlattık hem çizdik hem yazdık hem biçtik. Topu topu tuttu 12-13 dakika. Hadi bakalım bir sonraki videoda görüşelim. Best of TYT 21 bitti 22'de. Tamam. Hoşça kal. Hoşça kal.
Best of TYT.